Anne, bu Seval artık çok ayıp ediyor. Çok.
Ne o, yakalayamadın mı Namık'ı?
Hayır, yine elimden kaçtı. Sen niye bakıyorsun öyle?
Seval, Ziya Hoca nişanlı. Anladın? Niye bile bile hala adamın yakınlarında geziyorsun? Neden?
Belli etmemeye çalışıyorlar ama ayrılmış onlar. Ziya Hoca bitirmiş. Zehra peşinden koşuyor. Hoca yüzüğü atmış.
Seval.
Ya evini bile değiştirmiş. Fellik fellik kaçıyor kızdan. Ayrıldılar.
Ulan bu Ziya Hoca nişanı atıp boşa düşerse ne yapar eder benim Seval'imi kandırır. Ne yapıp edip bunları barıştırmak lazım. Evet. Evet.
Bak, onların aralarındaki kavga seni hiç ilgilendirmez.
Benim de ne yaptığım seni hiç mi hiç ilgilendirmez.
Ben kötü bir şey söylemedim ki. Senin iyiliğin için konuşuyorum Seval.
Bırak da kendi iyiliğimi kendim düşüneyim. Ya doktorsun diye her şeyin en iyisini bilmek zorunda değilsin.
Ne ilgisi var? Ya ne alakası var? Ben bundan sonra hiçbir şeye karışmıyorum, anladınız mı? Hiçbir şeye. Ne istiyorsan yap.
İyi edersin.
Betül.
Ah ya.
Betül Hanım. Betül Hanım. Ya poşetler vardı Seval'in elinde.
Ne var?
Ne oldu, bir şey canınız mı sıkkın?
Hocam affedersiniz de siz nasıl nişanlısınız? Pardon, bu soru biraz yanlış oldu. Aslında ben şunu şöyle soracaktım. Siz nasıl hocasınız?
Ne oldu yine ya?
Hocam.
Ziya!
Lütfen Seval'den uzak durun. Nişanlınıza dönün, anladınız mı beni? Ya kız peşinizden koşuyor. Ya biraz utanın lütfen.
Ya öyle bir şey yok ama ya. Tamamıyla...
Bu açıklamaları bana yapmayın, nişanlınıza yapın. İyi günler.
Ziya!
Benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim kalmadı Zehra Hanım.
Asıl benim sizinle konuşacak hiçbir şeyim kalmadı Ziya Bey.
Öyle mi efendim? Niye o zaman peşimden koşturup duruyorsunuz?
Ne koşacağım peşinden be? Ben hayatımda hiçbir erkeğin peşinden koşmadım, tamam mı?
Ya her şeyin bir ilki varmış işte.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Bağırıp durmayın mahallenin ortasında. Rezil olacağız yine.
Bağırırım. Sana mı soracağım? Bağırıyorum işte, bağırırım. Hadi bakalım.
Bağırırsan bağır be. Allah Allah. Bana ne?
Ya tabii sana ne? Tabii ki umrunda olmaz. Niye? Çünkü sahteden nişanlı olsak da ne yaptınız? Bana ihanet ettiniz.
Allah Allah. Abi ben mi ihanet etmişim ya? Olaya bakın siz.
Dalga geçerek suçunuzu örtebileceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Sokağın ortasında aşk yaşıyordunuz. Gözlerimle gördüm.
Ya yine mi aynı mevzu? Kaç kere anlatacağım. Kızın elinde poşetler vardı. Yardım edeyim dedim. Hepsi bu. Yazık.
Ona yazık da bana değil mi? Ha? Az kaldı çıkarıp atacağım bu yüzüğü.
Ay ciddi misiniz ya? Lütfen yapmayın. Gerçekten buna dayanamam. Bunu bana yapmayın ya Zehra Hanım.
Çok saygısızsınız.
Ben mi saygısızım? Asıl siz saygısızsınız. Sokağın ortasında car car bağırıp duruyorsunuz ya. Yüzüğü atacağım diye tehdit etmeler. Ya atın şu yüzüğü de ben de rahat edeyim artık.
Canım isterse atarım, istemezse atmam, tamam mı? Sen karar veremezsin ona.
<clears throat> ee, hadi ya, yüzük bol mu geldi? Tamam ya hayatım. Değiştiririz. Sorun değil.
Tamam Ziya'cığım, değiştiririz hayatım.
Ha, e, tamam artık o zaman Zehracığım. Akşama gelirim ben.
Tamam canım. O zaman akşam geç kalma, tamam mı hayatım?
Tamam, tamam haberleşiriz. Zehra Hanım, iyi misiniz siz?
Ne oluyor ya? Asıl siz iyi misiniz, ne yapıyorsunuz?
Allah'ım bir iyilik yapalım dedik. Farkında değilsiniz siz herhalde.
Allah Allah. İyiliği yapan kim acaba? Ben size iyilik yapıyorum.
Yahu Tülin yengeniz geçiyordu arkadan. O yüzden öyle yaptım.
Ne? Tülin yengem mi geçiyordu?
Siz niye fark ettirmemeye çalışıyorsunuz ki?
Niye olabilir sizce? Dedem ayrıldığımızı başkalarından mı duysun?
Yok, duymasın. Siz bir an önce söyleyin. En iyisi sizden duymasın.
Tamam, merak etmeyin, söyleyeceğim. Siz de artık rahat rahat yaşarsınız ilişkinizi.
Hala mı aynı şeyi konuşuyoruz ya? Ne ilişkisi? Allah Allah.
Ay yeter artık ya. İçim şişti vallahi.
Semih! Ya Semih! Dur artık, kimse yok.
Melis, sen mi vardın benim arkamda?
Ya niye kovalıyorlardı seni?
Ne bileyim, mahallede manyak mı ararsın?
Çok korktum sana bir şey yapacaklar diye.
Ne yapsak? Bir öğlen yemeği mi yesek beraber?
Olur.
Hadi.
Hey Allah'ım, kıza bak ya. Ne inatçı çıktı lan. Bir kere de demiyor ki senin duyguların var mı diye.
Hocam?
Ne Hicabi?
Hocam yürürken aklıma bir tane soru takıldı.
Heh.
Duygular beyinde mi oluşur, kalpte mi oluşur hocam?
Hayırdır Hicabi, ne oldu? Duygusal bir durum mu var?
Evet hocam. Yolda gelirken bir tane kedi gördüm. E havada kış malumunuz soğuk. Bu garip ne yer ne içer. Çok acıdım vallahi.
Vallahi Hicabi şimdi yani beynin olmasa düşünemezdin. Kalbin olmasa da acımazdın. Bu durumda duygular öyle bir tanesinde oluşmuyor Hicabi. İkisinde birden oluşuyor yani.
Allah razı olsun hocam.
Senden de razı olsun Hicabi'ciğim. Haydi.
Maşallah canım hocam. Çok bilgili ya.